Merhaba arkadaşlar. Bugün çemberde uzunluk konusuyla devam edeceğiz. Çemberin ne olduğunu bir önceki dersimizde görmüştük. Şimdi ilk kuralımız şu. Bir çemberde merkezden bir kirişe dik indirirseniz bu kirişi iki eş parça ayırır. İkinci kuralımız şu. Eğer siz iki kirişin merkeze olan uzunlukları birbirine eşitse ya da merkeze olan uzaklıkları birbirine eşitse bu iki kirişin uzunluğu her zaman birbirine eşit olmalıdır. Bir sonraki kuralımız ise iki kirişin merkeze olan uzakları birbirine eşit değilse. Biz neyi biliyorduk? Kirişler merkeze yaklaştıkça ne yapıyordu? Boyları uzuyordu. O zaman merkeze yakın olan ne olacak? Daha uzun olacak. Buraya baktığımızda OK uzunluğu OH uzunluğundan daha kısa olduğu için DC kirişimiz ne olacak merkeze? Daha yakın olacak. Daha yakın olduğu için ne olacak? DC uzunluğu büyüktür AB uzunluğu olacak. Şimdi örneklerimize başlayalım. İlk örneğimize baktığımızda merkezle bu kirişlerin mesafeleri verilmiş. Ve şu kirişin şu parçasıyla bu parçası birbirine eşitmiş. Biz neyi biliyorduk ilk kuraldan? Merkezden dik çizersen kiriş iki eş parça ayrılır. Bu da aynı kuraldan dolayı iki eş parça ayrılacak. O zaman kirişlerimiz birbirine eşit değil mi? Eşit. O zaman merkeze olan mesafeler de birbirine eşit olacağı için 2x eksi 1 dediğimiz x artı 3'e eşit olur. X'i bu tarafa 1'i bu tarafa alırsak x eşittir buradan ne gelecektir? 4 gelecektir. Geldik diğer sorumuza. Merkezden kirişe dik çizmişiz. O zaman burası iki eş parça ayrıldı. Burası x'e, burası da x. Bakın şurası yarıçapa eşit olacağı için uzunluğu 4. Şunu çizersek burası ne olacak? 4 olacak. Sonrasında Pisagor bağıntısından yapabilirsiniz veya 90 derecenin karşısı dörtgen, diğer kenar uzunluğu yarıya düştüyse bu 30, 60, 90 üçgenidir. Yarıya düştüğü uzunluğu gören açı 30 derece, diğeri 60 derecedir. 30'un karşısı 2 ise 60'ın karşısı ne olacak? 2 kök 3 olacak. Eğer bu aklınıza gelmezse normal Pisagor bağıntısından soruyu çözebilirsiniz. Geldiğimizde bir sonraki sorumuzda çap ve yarıçapın arasında oluşan çeyrek dairenin içine bir tane dikdörtgen sığdırmışız. Bu dikdörtgenin köşegeni 13'müş. Şu küçük parça 1 bizden şuradaki uzunluğu soruyor. Bakın biz neyi biliyoruz? Dikdörtgenin köşegenleri birbirine eşittir. O zaman şunu çizersem bunun da uzunluğu ne olacak o zaman? 13 birim olacak. 13 o zaman nedir? Yarıçap uzunluğumuzdur.
Yarıçap uzunluğumuz 13 ise şu noktanın tamamı 13 olmalı. Biri buradaysa buraya kaç kalır? 12. 5, 12, 13 özel üçgeninden dolayı burası da ne olmak zorundadır? 5. Bu dikdörtgense burası 5 ise burası da 5. X ile 5'in toplamı yarıçap olan 13'e eşit olacağı için x dediğimiz buradan ne gelecek? 8 gelecek. Geldik bir sonraki sorumuzda. Bir kirişi belirli oranlarla belirli uzunlukta bölmüş başka bir kirişimiz var. Şimdi biz ilk kuralı uygularsak 90 derece indirdim. Tabanı iki eş parça ayırdı mı? Tamamının uzunluğu 30. O zaman 15, 15 olacak şekilde ayıracak. Burası 15. Buranın 15 olabilmesi için buraya ne kalır? 6. Şuradaki 3, 4, 5 özel üçgenin ikişer katından dolayı burası ne gelir? 8 gelir. 8, 15. Şunu şöyle çizersek burası da nedir? R'dir. 8, 15 özel üçgeninden R dediğimiz kaç çıkacak? 17 gelecek. Geldik bir sonraki örneğimizde. Bakın gene merkezden kirişe dik çiziyorum. Gene iki eş parça ayıracak. Tamamı 8 olduğu için 4. Buranın 4 olması için burası 1. Şu küçük üçgende şuradaki uzunluğa ben x uzunluğu diyeyim. Pisagor bağıntısını uygularsak x'in karesi artı 1'in karesi eşittir kök 10'un karesi olur. X kare artı 1 eşittir nedir? 10'dur. X kare eşittir buradan 9 ise x dediğimiz ne çıkacak? 3. Şimdi diğer üçgene bakarsak 3, 4, 5 üçgeninden dolayı R dediğimiz ne çıkacak? 5 olarak bulmuş olacağız. Bir sonraki sorumuza dıştan birbirine teğet iki çemberimiz var. Merkezlerinin arası birleştirilmiş ve yarıçapları verilmiş. Altta da ikisini de kesen bir tane ne var? Bir kısmı kiriş, bir kısmı dışarıda kalan doğru parçası var. Şimdi bu O1, O2 ile AD birbirine paralelmiş. Sonra AD uzunluğunun tamamı 5. Bizden BC uzunluğunu ya şu aradaki kalan uzunluğu soruyor. Ona da ben şimdilik x diyeyim. Bakın merkezden diki indirdik. İki eş parça ayırdı. Buradaki uzunluğa ben A, buradaki uzunluğa da A diyeyim. Şunu da indirdim. 90 derece. Bu da iki eş parça ayrıldı. Burası B, burası da B olsun. O zaman 2A artı 2B artı X dediğimiz nedir? 5'tir. Sonrasında neyi biliyoruz? A artı B artı X şurada küçük bir dikdörtgen olduğundan dolayı 3'e eşit olur. Getirir bunu yukarıda yerine yazarsak ne kalacak? Sadece A artı B eşittir 2 mi olur? Alttaki denklemde A artı B yerine 2 yazarsak 2 artı X eşittir 3 ise X dediğimiz buradan kaç gelir? 1 olarak bulunmuş olur. Geldik bir sonraki sorumuzda bizden merkezler arasındaki mesafeyi soruyor. Bu kısmı belli. Bana ne lazım? Diğer çemberin yarıçapı lazım. Bakın merkezden gene diki indirdim.
İki eş parça ayrıldı. 4, 4. Sonrasında şurayı şöyle birleştirirsek burası nedir? 5, 5, 4. Özel üçgenimizden dolayı burası nedir? 3. Bununla birleştirdik şöyle 90 derece. O zaman burası da ne olacak? 3 birim olmayacak mı? Şöyle bakarsak. Burası 3 ise burası da 3. Burasının 3 olmasından dolayı burası ne olacak? 8 birim olarak bulmuş olacağız. Diğer örneğimize devam ediyoruz. Bakın gene merkezden ben indirdiğimde dik oluyordu. Niye? Merkezden çizdiğimiz yarıçap her zaman teğete dikti. Yarıçapımız 12 olduğu için burası 12. 12, 15. Aklımıza gelecek ilk özel üçgen 3, 4, 5. 5'in 3 katı, 4'ün 3 katı, 3'ün 3 katından burası ne gelir? 9 gelir. Sonrasında 90 dereceden 90 derece indiği için Öklit bağıntısı var. Nedir bu Öklit bağıntısı? Yüksekliğin karesi tabandaki parçaların çarpımına eşittir. 12'nin karesi eşittir o zaman 9 çarpı x'tir. 12'nin karesi 144 eşittir 9x ise x eşittir buradan ne gelecek? 16 olarak bulunmuş olacak. Geldik. Bakın ben şu iki noktayı birleştirsem şöyle. Çevre açı dikse bu nedir? Çaptır. Şurası O noktası. Çapın uzunluğu 2 kök 5'miş. Yani şurası 2 kök 5. Sonrasında yarıçap teğete dik olduğu için burası 90 derece değil mi? Burası 2 kök 5. Burası 4 ise K 2K K kök 5'ten dolayı burası ne gelir? 2 gelir. Şimdi Öklit bağıntısını uygularsak yüksekliğin karesi eşittir tabandaki parçaların çarpımıdır. Bu da 4 eşittir x çarpı 4'ten x eşittir ne çıkacak? 1 olarak bulunmuş olacak. Geldik bir sonraki örneğimize. Bakın yine yarıçaptan merkezden gene şu doğru parçasını çizersek. Burası nedir? 90 derecedir. Burası 3 ise burası 3. Burası iki eş parça ayrılmışsa ve şu üçü birbirine paralelse burası da iki eş parça ayrılır. Sonrasında o zaman bu nedir? Şu çizdiğimiz şu yamuğun orta tabanıdır. Bana ne lazım? Şuradaki küçük parçanın uzunluğunu bulursak eğer ne yaparım? İkisinin toplamının yarısı buraya eşit olacağı için oradan bulabiliriz. Bakın şunu şöyle çizdiğimizde şu şekilde. Çapı gören çevre açı olacağı için burası 90 derece midir?
Yani şurası ne oldu? Bir tane dikdörtgen oluştu mu? Burası 1 ise burası da ne olur o zaman? 1 olur. Sonrasına gelecek olursak şurası nedir? Yarıçaptır. Yarıçap olduğu için uzunluğu ne olur? 3 olur. Orta taban özelliğinden dolayı 1 artı x artı 1 bölü 2 eşittir 3 müdür? X artı 2 dediğimiz buradan 6 ise içler dışlar çarpımından x eşittir buradan ne çıkacaktır? 4 olarak bulunmuş olacak. Geldik özelliğimize. Bir çemberin dışındaki bir noktadan çizilen teğetlerin uzunlukları her zaman birbirine eşit olur. Sorumuza baktığımızda ise yarıçapı verilmiş, bizden BC uzunluğunu soruyor. Dışından çizilmiş iki teğet olacağı için burası 20 ise burası da ne olacak? 20 olacak. Sonrasında bakın A noktasıyla O noktasını birleştirirsek. Şurası merkezden kirişe çizildiği için 90 derece ve iki eş parça ayırıyor mu? Burası ikizkenar üçgen değil mi? Sağladı mı? Sağladı. Şimdi şunu şöyle çizdik mi? Buradan buranın 90 derece olduğunu biliyor muyuz? Biliyoruz. Şimdi yarıçapımız ne? 15. Burası 15. Sonrasında özel üçgenden 3'ün 5 katı, 4'ün 5 katından, 5'in 5 katından OA uzunluğu ne olacak? 25 birim olarak bulunmuş olacak. Ben şuradaki uzunluğa x desem. Bakın buradan Öklit bağıntısından bulabilirsiniz. Ama üçgenin alanından çok daha rahat bulursunuz. O da şu şekilde olur. Taban çarpı yükseklik üçgenin alanı eşit değil miydi? 25 çarpı x bölü 2 eşittir. Dik kenarların çarpımının yarısı da alana eşitti. 20 çarpı 15 bölü 2 idi. Şimdi sadeleştirmeleri yapacak olursak ikiler gitti. 5'e böldüm 5. 5'e böldüm 4. Tekrar 5'e böldük. 1. 5'e böldük. 3. X dediğimizde buradan o zaman ne çıkacak? 12 olarak bulunmuş olacak. Şimdi burası BC uzunluğunu soruyordu. Burası x'e, burası da x. BC uzunluğumuz 2x'e eşitse o da 2 çarpı 12'den 24 olarak bulunmuş olur. Geldik. Bir sonrakinde bakın eğer iki tane çember birbirine dıştan teğetse ve ikisine teğet olacak bir doğrunun üzerinde bir noktası diğeri ikisinin teğet olduğu noktada olacak şekilde iki kiriş çizerseniz bu kirişlerin arasındaki açı her zaman 90 derece olur. Burası 90 derece ise 3 4'ten burası ne gelecek? 5. Benden üçgenin çevresini sorduğu için cevabımız ne olacak? 12 olarak bulunmuş olacak.
Geldik. Bakın şu üstteki özelliğin aynısından dolayı. Şurası ne olacak? 90 derece mi? Burası 90 derece. Ben şurayı birleştirirsem o zaman ne olur? Burası 90 derece ise burası nedir? Çaptır. Çünkü dik çevre açı çapı görüyordu. Çap da TT her zaman dikti. 90 derece mi? Şurada Öklit bağıntısı oluştu mu? Dikten dik geldiği için. 3'ün karesi eşittir 9 çarpı x midir? Buradan ne gelecek? 9 eşittir 9 çarpı x'ten x eşittir ne olacak? 1 olarak bulunmuş olacak. Geldik. Yarıçapımız 2. Burası x. Benden x uzunluğunu soruyor. Şurası benim çemberimin merkezi olsun. Bakın merkezden biz teğetlere çizilen yarıçaplar her zaman dik değil miydi? 90, 90, 90'dan dolayı burası 90 derece çıkar mı? Yarıçapımız 2 ise burası da 2 midir? O zaman burası 2, burası 2 gelir mi? Kare olacağı için. Dıştan teğetler birbirine eşit olduğu için burası 4 ise burası 4. Burası x ise burası da x. Bakın şunun tamamı 6. Biz bunu 3, 4, 5'in bu tip sorular geldiğinde önce özel üçgen mi diye bakın. 3, 4, 5'in katıymış gibi düşünürsek 3'ün 2 katı. O zaman burası ne olması lazım? 4'ün 2 katı. Burası 5'in 2 katı olacak şekilde bir x değeri var mı diye bakacağız. O zaman bakın şuranın 8 olabilmesi için x dediğimiz ne olmalı? 6. Bu 6 değeri burada yerine yazdığımda onu sağlıyor mu diye bakacağız. 6 yazdığımda onu sağladığı için x değerimiz ne olacak o zaman? 6 olarak bulunmuş olacak. Geldik bir sonraki özelliğimize. Bir çemberin içinde herhangi iki kiriş, bakın merkezden geçmesi şart değil. Dik olması şart değil. Herhangi iki kiriş birbirine kesiyorsa bunların birbirine ayırdığı parçaların çarpımı her zaman birbirine eşit olur. Geldik sorumuza. Bir çemberde yarıçap verilmiş. Üzerinde bir tane kirişin üzerinde A noktası var. Ne diyor bize A şıkkı? A'dan geçen en uzun kirişin uzunluğu. A'dan geçen bir kirişin en uzun olması için ne olması lazımdı? Biz en uzun kiriş ne olarak biliyorduk? Çap. O zaman A'dan geçen çapı çizerim. Şu şekilde merkezden de geçeceği için. A'dan geçen çap ne olur? En uzun kiriş olur. Çapsa bu da yarıçapın 2 katı olacağı için 2R'ye eşittir. 2 çarpı 10'dan da ne gelecek cevabımız? 20 olarak bulunmuş olacak. Geldik B şıkkına. B şıkkı neyi soruyor bize? A noktasından geçen en kısa kiriş. Bakın A noktasından geçen en kısa kiriş bu olsun. Bu ne demektir? Bu kiriş merkezden çizdiğin dik bunu iki eş parça ayırıyor demektir. O zaman burası x ise burası da x değil midir?
Şuradaki kuralımızı uygulayacak olursak. Bakın şu kuralı. O zaman x ile x'in çarpımı 4 ile 9'un çarpımı eşittir. Buradan x kare eşittir 36 ise x dediğimiz ne çıkacak? 6. En kısa kirişin uzunluğu 2x olacağı için 2 çarpı 6'dan cevabımız 12. Geldik bir sonraki sorumuza. Bir sonraki sorumuzda A noktasının çembere uzaklığının en az olduğu, en az kaçtır ve en fazla kaçtır? Önce bakalım A noktası çembere uzaklığın en kısa ve en uzak olduğu noktaları bulmamız lazım. Dışındaki bir noktadan çembere en yakın ve en uzak noktayı bulacaksınız. Önce o noktadan ve merkezden geçen doğru parçası çizilir. Bu çemberi ilk kestiği nokta ile A arasındaki mesafe en kısa, en son kestiği noktayla da A arasındaki mesafe en uzak mesafeyi verir. Şimdi elimizdeki verileri kullanacak olursak yarıçapımız 5. Bakın merkezden şunu çizersek şöyle. 90 dereceydi. Burası 5 değil mi? 5, 12'den bunun tamamı 13 birim. En kısa olması için bana şu küçük parça lazım. Yarıçap olduğu için buranın 5 olduğunu bilmiyor muyuz? O zaman en kısa mesafemiz ne olacak? 8 birim olarak bulunmuş olacak. Geldik en uzak nokta burası. O zaman şuranın 13 olduğunu biliyorum. Burası da yarıçap olacağı için 5'e eşit. Toplamları da o zaman en fazla da 18 birim olacak A'nın çembere uzaklığı. Geldik bir sonraki özelliğimize. Dışındaki bir noktadan bir taraftan teğet, bir taraftan içinden kesen bir doğru parçası çizerseniz teğet uzunluğunun karesi eşittir içten kesen kısmın kısa uzun çarpımına eşittir. Eğer ikisi de çemberi iki noktada kesiyorsa kısa uzun kısa uzun olarak çarpımlarını oluşturup cevabı bulabiliriz. Geldik örneğimize. X uzunluğunu soruyor bize. Bakın şuradaki uzunluğa ben A, buradaki uzunluğa B diyeyim. Şimdi şu soldaki çembere göre uygularsak x'in karesi eşittir ne olacak? A çarpı kısa uzun yaparsak A artı B eşit olur. Sağdaki çembere göre uygularsak ki ikinci kural oluşacak. Kısa A çarpı A artı B eşittir 2 çarpı ne olacak? 6 artı 2'den 8 olacak. O zaman A çarpı A artı B dediğimiz nedir? 16. Getirir burada yerine yazarsak x kare eşittir 16 ise x dediğimiz buradan ne gelir? 4 olarak bulunmuş olur.
Sorularımıza devam ediyoruz. Şuradaki sorumuza baktığımızda bakın çeyrek çemberin içinde küçük iki üçgen oluşmuş. Şurada küçük bir uzunluğumuz var. Burası 24, burası 7'ymiş. Bizden x uzunluğunu soruyor. Bakın şuradaki küçük üçgenler arasında açıları bir yerleştirelim. Şurası noktalı açımız olsun. Burası çizgili açımız. Şu noktalı ve çizgili açının toplamı 90 derece olduğu için ve şurası 90 derece olduğu için burası noktalı açı, burası da çizgili açı olur. Açıları aynı olduğu için iki üçgen nedir? Ya eşittir ya benzer. Sonrasında 90'ın karşısındaki <clears throat> uzunluklar yarıçap olduğu için birbirine eşit ve üçgenler otomatikman ne olur birbirine? Eş olur. O zaman ne olacak? Aynı açının karşısındaki uzunluklar her daim birbirine eşit olacak. Burada noktalı açının karşısında 7 varsa noktalı açının karşısında ne olacak? 7 olacak. 7, 24, 25 özel üçgenden dolayı yarıçapımız 25. Burada çizgili açının karşısı 24 ise çizgili açının karşısında ne olacak? 24. Şunun tamamı yarıçap olacağı için 24 artı x eşittir 25 olur. X eşittir buradan 1 olarak elde edilmiş olacak. Geldik gene bu soruya. Bakın şunlar birbirine eşit. Şöyle şuradan dik indirirsek. Şurası noktalı açı, burası çizgili açı olsun. Noktalı ve çizgili açıların toplamı 90 derece. Şurası 90 ise şu x'in toplamı da 90 derece olması lazım. O zaman burası noktalı, burası çizgili. Açıları eşit ve aynı açının karşısındaki uzunlukları aynı olduğu için bu iki üçgen eştir. Yani aynı açının gördüğü uzunluk birbirine eşittir. Nokta açının karşısı 3 ise burada da nokta açının karşısındaki uzunluğumuz ne olacak? 3. Çizgili açının karşısında uzunluk 1 ise çizginin karşısındaki uzunluk 1 olacak. Şimdi bizden neyi soruyor? X'i soruyor. X'i bulabilmek için yarıçapa ihtiyacım var. Bakın şunu şöyle çizersek. Şurada oluşan dik üçgene bakarsanız 3, 4'ten yarıçapımız ne çıkacak? 5. O zaman 1 artı x dediğimiz 5'e eşitse x eşittir buradan 4 olur. Geldik. İçteki çembere göre düşünürsek dıştaki bir noktadan teğetler birbirine eşittir. Burası 6 ise o zaman burası da 6'dır. Büyük çembere göre bakarsak ne yapıyorduk? Teğetin karesi eşittir kısa çarpı tamamıydı. Şimdi bakın burada büyükten başladığım için kısa burada bitiyor. Buradan 3 çarpı 6 artı x eşittir 3'ün 6'nın karesi midir? 36 eşittir 3 çarpı 6 artı x midir? 3 ile sadeleştirirsek burası 12 ise burası da 12 mi olmak zorundadır? X artı 6 eşittir 12 ise x eşittir buradan ne çıkacak? 6 olarak bulmuş olacağız. Gelelim bu soruya.
Bakın şurada önce çemberin iç kısmıyla başlayalım. İki tane birbirini kesen kiriş var mı? O zaman şu ikisinin çarpımıyla bu ikisinin çarpımı birbirine eşit olmayacak mı? 6 kere 1 6. 3 neyle çarpmam lazım o zaman? 2 ile. Şimdiki dıştaki noktaya göre bakarsak teğetin karesi kesen kısımdan kısa tamamı yapacağız. 4 çarpı toplamları ne olacak? 9. X kare eşittir buradan 36 ise x eşittir 6 olarak bulunmuş olur. Bu sorumuza geldiğimizde burası 8 ise burası da 8. Bakın şunu şöyle çizdiğimizde çapı gören çevre açı olacağı için 90 derece midir? 90 derece tabanı iki eş parça ayırırsa üçgenimiz ikizkenardır. O zaman bunun tamamı da nedir? 16 birimdir. Burası 4 ise burası da 4. Şimdi kuralımızı uygulayacak olursak iki noktadan da kesiyor mu? Kısa uzun yapacağız. 4 çarpı 8 eşittir x çarpı 16 mı olur? 4 kere 8 32 eşittir x çarpı 16 ise x dediğimiz buradan kaç gelecek? 2 olarak bulmuş olacağız. Geldik. Çemberler dik kesişiyorsa yarıçapları 3 ve 4 ise KL uzunluğunu soruyor. İki çemberin dik kesişmesi demek. İki çember birbirini kesiyorsa merkezlerden bakın ikisinin kesiştiği noktanın herhangi birine yarıçapları çizerseniz bunların arasındaki açı her zaman dik olur demektir. Şimdi yarıçaplara dönecek olursak bunun yarıçapı 3, bunun yarıçapı 4 olsun. 3, 4'ten bunun tamamı nedir? 5 birimdir. Sonrasında şu kısmın yarıçap olacağı için 4 birim olduğunu biliyor muyuz? Biliyoruz. O zaman şuraya kaç kalır? 1 kalır. Şurası da diğer çemberin yarıçapı olacağı için şu sağdaki çemberin yarıçapı. Burası 3 ise tamamının 3 olması için buraya ne kalacak? 2. KL uzunluğumuzun o zaman ne olacak? 2 olarak bulmuş olacağız. Geldik bu soruya. Bakın bu da çemberde benzerlik sorusudur. Siz şu üçgenin tepe noktasından bir tane teğet çizerseniz. Şuradaki açımız biz nasıl davranıyordu? Çevre açı gibi. Yani burası alfa ise burası 2 alfa. Bu büyük yerin ölçüsü de 2 alfa olacak. Şimdi küçük çemberde düşünürsek bakın şu 2 alfayı gören açı şurası olacağı için burası nedir? Alfa. Büyük çemberde 2 alfayı gören açı burası olacağı için orasından olacak alfa. O zaman şu iki açı birbirine eşit.
Benzer şekilde şuradaki açıya ben beta diyeyim. Çevre açı gibi davranacağı için burası da ne olacak? 2 beta. Küçük ve şurası da 2 beta'ya eşit olacak. Çünkü aynı çevre açı. Şuraya geldiğimizde 2 beta ise burası ne olacak? Beta. Burası da ne olacak? Beta. Şurası da ne? Ortak açı. O zaman şu iki üçgen nedir? Açılardan dolayı benzerdir. Alfanın karşısı 3. Alfanın karşısı 4. Eşittir. Beta'nın karşısı 1. Beta'nın karşısı 1 artı x. İçler dışlar çarpımından 3 artı 3x eşittir 4 ise 3x eşittir buradan ne gelecek? 1. X eşittir buradan 1 bölü 3 oldu. Bu dersimizde sonuna geldik. Bir dahaki dersimizde dairenin alanıyla devam edeceğiz.